Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler 3. Varlığın Kalbi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'ân-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Resulüm, de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Ali İmran Suresi 31. Ayet-i Celilede Cenab-ı Mevla'nın hitabı başta Peygamber Efendimiz'e, onun vasıtasıyla da bizlere, onlara benim tarafımdan söyle buyuruyor Habibi Ekrem'ine. Peki onlar kim? Evvela Müslümanlar, sonra Ehli Kitap yani Hristiyan ve Yahudiler. Aslında Mevlamız ey Resulüm buyururken aynı zamanda ey kullarım da demektedir. Yani ey Resulüm, bütün kullarıma söyle, biz de Allah'ı seviyoruz diyenlerin hepsine söyle. Ben kullarımı ancak ve ancak sana tabi olurlarsa severim. Sana tabi olmazlarsa onları sevmem. Şunu çok iyi bilelim ki Allah'a itaat ile Resul'e itaat arasında hiç bir fark yoktur. Bu vesileyle Cenab-ı Allah bizlere Habibine tabi olup itaat edenleri affedeceğini ve onları mükafatlandıracağını müjdelemektedir. Sizden her kim Allah ve Resulüne itaat eder ve yararlı iş yaparsa ona mükafatını iki kat veririz ve ona cennette bol rızık hazırlamışızdır. Ashab Suresi 31. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetin son halkasıdır. O sallallahu aleyhi ve sellem Hatemül Enbiya'dır. Peygamberlik görevi onunla sona ermiş, mühürlenmiştir. Hiç şüphesiz Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olarak gönderilmesinin bir takım hikmetleri vardır. Birinci hikmet, ruhen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanların babasıdır. Diğer peygamberler Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem nurundan yaratılmıştır. Dolayısıyla da manen bütün peygamberler onun çocukları ve torunları hükmünde kabul edilmektedir. İkinci hikmet, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığa şefaatçi olarak gönderilmiştir. Malumunuz Adem aleyhisselam cennetten yeryüzüne indirilince 300 sene boyunca günahına ağladı. Fakat günahı affolunmadı. Daha sonra hatırına cennette gördüğü yazı geldi.
Ve Ya Rabbi, ismini isminle arşta, levh'te yazılı gördüğüm Muhammed'in hürmetine beni affet diye yalvardı. Buna binaen Allah'ımız affolunanlar zümresine dahil oldun ey Adem buyurdu. Akabinde Allahu Zülcelal vel Kemal Hazretleri Hazreti Adem'e neden böyle dua ettiğini sual edince Adem aleyhisselam, Hazreti Muhammed'in ismini isminle beraber yazmışsın. Buradan anladım ki sen onu çok seviyorsun. Böyle olunca sana Habibin Muhammed'in hürmetine yalvardım diyor. Hazreti Adem'in duası Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yüzü suyu hürmetine kabul olunacağından Cenab-ı Mevla onu Hazreti Adem'den sonra göndermiştir. Üçüncü hikmet. Bir peygamberin Allah katındaki kıymeti onun ümmetinin çokluğu ile anlaşılır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben kıyamet gününde ümmetimin çokluğu ile iftihar ederim buyurmaktadır. Dördüncü hikmet. Ümmeti Muhammed'in kabirde ve kıyamet gününde sıkıntıları azalsın diye bedenen Allah Celle Celaluhu onu son peygamber olarak göndermiştir. Zira ümmeti Muhammed son ümmet olması hasebiyle de en hayırlı ümmettir. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Risaletin serlevhasıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beşeriyetin kurtuluşu, insaniyetin övünç vesilesidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kemalatın evveli, şefkat ve faziletin menbaıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alemin özü, kainatın yaratılış sebebidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kudretin beyanı fasihi, hikmetin kalemi sarihidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem varlığın kalbi, cihanın cananıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kainatın efendisi, mevcudatın sultanıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hakk'ın Habibi, insanların sevgilisidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Nurlara nur katar, vicdanlara sürur saçar. En büyük güneştir Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onun sallallahu aleyhi ve sellem teşrifi karanlıkları yırtmıştır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri onun sallallahu aleyhi ve sellem şefaatinden mahrum etmesin. Amin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.